Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşik Arap Emirlikleri'nin önemli ulaşım otoritesi Roads Transport Authority 70 adet otobüs için Anadolu Isuzu ile sözleşme imzaladı. Anadolu Isuzu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin önemli ulaşım otoritesi Roads Transport Authority ile 70 adet toplu taşıma otobüsünün ihracatını kapsayan 37,8 milyon dolarlık bir anlaşma imzaladı. Anadolu Isuzu Roads Transport Authority ile Dubai toplu taşıma sisteminde kullanılmak üzere 70 adet 18 Class 2 otobüs için ihracat anlaşması imzaladı. Yapılan açıklamaya göre söz konusu anlaşma 37,8 milyon dolar değerinde. Ayrıca bu anlaşma şirketin tek seferde kazandığı en yüksek bedelli ihracat ihalesi ve en yüksek adetli 18 metre Citiport satışı olma özelliği taşıyor. Anlaşma kapsamında araçların 2026 yılında teslim edilmesinin hedeflendiği belirtildi. Yapılan açıklamada anlaşmaya ilişkin olarak şu ifadelere yer verildi: Bu anlaşma, Anadolu Isuzu'nun küresel başarısını ve sektöre sağladığı yenilikçi katkıları bir adım öteye taşımayı hedefliyor. Birleşik Arap Emirlikleri gibi stratejik bir pazarda modern ve çevreci ulaşım çözümleri sunan Anadolu Isuzu, sürdürülebilir toplu taşımacılıkta öncü konumunu güçlendirmeye devam ediyor.